Derin bir karanlık. Geri dönüşü olmayan bir kapı, ruhların fısıltılarla yankılandığı bir diyar, Sümer mitolojisinin en korkulan ve en gizemli yeri. Yeraltı dünyası Kur. Burada tek bir hükümdar var. O, ne gökyüzünün ışığını görür, ne de yaşamın sıcaklığını hisseder. O, ölülere hükmeden ve yaşayanların bile korkuyla andığı tanrıça, Ereshkigal. Efsanelere göre, her ruh eninde sonunda onun krallığında son bulur. Ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun. Ölüm, herkesi onun önüne getirir. Ama bu karanlık diyar, sadece sıradan ölümlülerin değil, tanrıların bile korktuğu bir yerdir. Hatta, tanrıların en kibirlisi olan İnanna bile, onun gazabına uğramış ve burada ölüme mahkum edilmiştir. Peki, Ereshkigal kimdir? Neden yeraltının mutlak kraliçesidir? Onun krallığına girenler neden bir daha geri dönemez? Ve en önemlisi, ölümün bile boyun eğdiği bu tanrıçanın, tanrılar arasındaki en büyük rakibi kimdi? Bugün, Sümer mitolojisinin en karanlık sırrını keşfedeceğiz. Sümer mitolojisinin en karanlık ve gizemli figürlerinden biri olan Ereshkigal, yeraltı dünyasının kraliçesi olarak bilinir. Adı, Büyük Yeraltı Kraliçesi anlamına gelir ve Sümer inancına göre, ölüler diyarı olan Kur'un mutlak hakimidir. Ereshkigal, diğer Sümer tanrıları gibi göksel bir varlık değil, ölümün kaçınılmazlığını simgeleyen bir güçtür. Enlil, Enki ve İnanna gibi popüler Sümer tanrıları arasında yer almasa da, onun gücü ve önemi büyüktür çünkü tüm ruhlar eninde sonunda onun egemenliği altına girer. Sümer mitolojisinde, yeraltı dünyasının sert ve adil bir yöneticisi olarak tasvir edilen Ereshkigal, yaşam ile ölüm arasındaki sınırı koruyan bir figürdür ve onun gazabından kaçış yoktur. Yeraltı dünyasında yaşamasının nedeni, Sümer mitolojisine göre onun zorla bu dünyaya sürgün edilmesidir. Bazı versiyonlarda tanrılar tarafından bu göreve getirildiği anlatılırken, bazı anlatılarda ise düşmüş bir tanrıça olduğu ima edilir. Sümer inancında yeraltı dünyası Kur olarak adlandırılır ve burası, yaşayanların erişemeyeceği, geri dönüşün mümkün olmadığı bir yerdir. Ereshkigal, Kur'un mutlak hakimidir ve kimse onun izni olmadan buradan kaçamaz. Onun egemenliği, sadece ölüler üzerinde değil, diğer tanrılar üzerinde de etkilidir. Sümer mitolojisinde en dikkat çeken figürlerden biri olan İnanna ile rekabeti ve yeraltı dünyasının ikinci yöneticisi olarak kabul edilen Nergal ile olan ilişkisi, onun yeraltındaki konumunu güçlendiren mitlerden bazılarıdır. Sümer mitolojisinin en dramatik hikayelerinden biri olan İnanna'nın yeraltı yolculuğu, Ereshkigal'in gücünü ve yeraltı dünyasındaki hakimiyetini en iyi anlatan efsanelerden biridir. Cennet ve bereket tanrıçası İnanna, yeraltına inerek Ereshkigal'in tahtına göz dikmeye karar verir. Ancak Ereshkigal'in krallığına girebilmek için yedi kapıyı geçmek zorundadır ve her kapıda sahip olduğu bir eşyayı kaybeder. Sonunda tamamen savunmasız ve çıplak halde Ereshkigal'in huzuruna çıkar. Ereshkigal, onun kibirini ve meydan okumasını cezalandırarak İnanna'yı öldürür. Ancak diğer tanrılar müdahale eder ve İnanna'yı yeniden hayata döndürürler. İnanna'nın dönüşü, ölüm ve yeniden doğuş temasını sembolize ederken, Ereshkigal'in bu hikayedeki rolü, yeraltı dünyasının mutlak adaletini simgeler. Onun gücü, sadece ölüler üzerinde değil, yaşayan tanrılar üzerinde de etkilidir. Ereshkigal'in belki de en karmaşık ve çarpıcı hikayesi, savaş tanrısı Nergal ile olan evliliğidir. Sümer mitolojisine göre, Nergal Tanrılar Meclisi'nde Ereshkigal'e saygısızlık yapar ve onu küçümser. Bunun üzerine tanrılar, Nergal'i cezalandırmak için onu yer altına yollarlar. Ancak Nergal, buraya ulaştığında Ereshkigal ile beklenmedik bir şekilde karşılaşır ve ona boyun eğmek yerine savaş açar. Bazı versiyonlarda Nergal'in Ereshkigal'i zorla ele geçirdiği ve onunla evlenmeye mecbur bıraktığı anlatılır. Bazı anlatımlarda ise Ereshkigal, Nergal'e aşık olur ve onu kendine eş olarak kabul eder. Sonunda Nergal ve Ereshkigal, yeraltı dünyasını birlikte yönetmeye başlarlar. Bu hikaye, Sümer toplumundaki güç ilişkilerini ve kadın erkek arasındaki dinamikleri yansıtırken, ölüm dünyasının aynı zamanda bir denge sistemi içinde yönetildiğini de göstermektedir. Ereshkigal, genellikle karanlık, yas ve ölümle ilişkilendirilse de, onun gücü sadece bir korku figürü olmaktan çok daha fazlasıdır. O, ölümün kaçınılmazlığını temsil eder ve adaletin en sert şeklidir. Tapınakları hakkında çok fazla bilgi bulunmasa da, ona yapılan ibadetlerin büyük ölçüde ölüm ritüelleri ve cenaze törenleri ile bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Ereshkigal, farklı kültürlerdeki yeraltı tanrıçaları ile birçok benzerlik taşır. Yunan mitolojisindeki Persefone gibi ölüm dünyasının hükümdarıdır ve geri dönüşü olmayan bir bölgenin kraliçesidir. Mısır mitolojisinde Neftis ile, İskandinav mitolojisinde ise Hel ile benzer yönleri bulunur. Ancak Ereshkigal, diğer mitolojilerdeki yeraltı tanrıçalarından farklı olarak daha mutlak ve yalnız bir figürdür.
Günümüzde Ereshkigal, mitolojiyle ilgilenen kesimler ve ezoterik öğretilerle ilgilenenler tarafından büyük ilgi görmektedir. Popüler kültürde çok sık karşımıza çıkmasa da, fantastik edebiyat, video oyunları ve okült çalışmalarda yerini almıştır. Ereshkigal'e referans yapan eserler arasında çeşitli romanlar, filmler ve anime serileri bulunur. Onun karakteri, genellikle karanlık ve güçlü bir kadın figürü olarak yansıtılır. Ezoterik ve okült öğretilerde Ereshkigal, ölüm ve dönüşüm süreçlerini temsil eden bir figür olarak görülür ve özellikle ritüelistik çalışmalarda sembolik olarak kullanılmaktadır. Ereshkigal, Sümer mitolojisinde ölüm ve yeniden doğuşun en güçlü temsillerinden biridir. İnanna kadar popüler olmamasının nedeni, onun doğrudan ölümle ilişkilendirilmesi ve insan doğasının yaşamı ölümden daha fazla benimsemesidir. Ancak Sümer mitolojisini anlamak için Ereshkigal'in rolünü göz ardı etmek mümkün değildir. O, adaletin, kaçınılmaz sonun ve ölümsüzlüğün sınırlarını belirleyen tanrıçadır. Onun hikayeleri, Sümer inancındaki ölüm kavramının nasıl şekillendiğini anlamamıza yardımcı olurken, aynı zamanda mitolojinin temel taşlarından birini oluşturur. Ölümün soğuk ve kaçınılmaz yüzü olarak Ereshkigal, insanlığın varoluşsal korkularının mitolojik bir yansımasıdır. Ereshkigal, ölümün kaçınılmaz olduğunu bilen ama ondan korkmayan bir tanrıçaydı. Onun krallığına adım atan hiçbir ruh geri dönemezdi. Ancak İnanna gibi güçlü tanrılar bile onun önünde diz çökmek zorunda kalmıştı. O, ne bir kahramandı ne de bir zalim. O sadece ölümün mutlak gerçeğini temsil ediyordu. Mitolojiler değişti, tanrılar unutuldu. Ama ölüm ve onun kaçınılmazlığı hala bizimle. Binlerce yıl önce Sümer rahiplerinin Ereshkigal için fısıldadığı dualar artık duyulmuyor. Ama ölüm korkusu hala insanlığın en büyük gölgesi. Sümer mitolojisinin bu karanlık tanrıçası hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer mitolojinin derinliklerine daha fazla dalmak istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.